İlk canlı yayınımız.
Hands underneath the table, tell my daddy you're the one.
Takip etmeyi
Who are you? What have we done?
ve like atmayı unutmayın.
Fast cars, we know better, but it's all good.
Takvim serileri de gelecek arkadaşlar.
Think about what's under your hood.
6. bölümü attık zaten.
The dashboard,
Geride 7. bölüm kaldı. 7. bölüm de zaten hazır.
what have we done?
Onu da göndereceğiz arkadaşlar.
It feels like the first time I've ever seen the moon. We danced side by side when you walked in the room. It feels like the first time I've ever seen the moon.
Evet arkadaşlar.
We danced side by side.
Bakalım şöyle takımımızda şöyle ses de fazla var herhalde.
This is what I'm feeling. We're freewheeling.
Şöyle kısalım. Evet arkadaşlar.
This is what I'm feeling.
Evet, takımımızı görmüş olduğunuz gibi full United karması bir kadro. Kalede De Gea'mız var. Defans hatlarımızda Alex Telles, Eric Bailly, Harry Maguire, Wan Bissaka var. Orta sahamızda Pogba, Fred ve Nemanja Matic'imiz var. Forvet üçlümüzde ise Marcus Rashford, Antonio Martial ve Jones'imiz bulunuyor arkadaşlar. Yedeklerimize gelecek olursak Matteo Guendouzi'miz var, Phil Jones'umuz var, McTominay, Romero yedek kaleci, Lindelöf, Juan Mata, Bruno Fernandes ve Luke Shaw'umuz var. Kadromuz böyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi hemen şöyle bir değişiklik yapacağız arkadaşlar. Şöyle şunu da şuraya alalım bakalım. Orta açması kötü bunun ya. Bunu Nemanja Matic'in, hatta Nemanja Matic gel, Fred oraya şuraya gel. Bruno Fernandes'imizi de köşeye koyalım. Juan Mata'mızı da koyalım şuraya. Ve hemen maçımıza başlayalım. Bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada da açıklamalar falan yapılıyor. Oraya da gidip bakmanızı tavsiye ederim. Evet ve maçımız başlamıştır.
And we're off. This should be an entertaining game.
McTominay pasını veriyor. Alex Telles.
Telles.
Ah be, kötü bir pas. Paulinho dönüyor. Sağ oğlum, o nasıl isim lan? Sağ diye bir isim olur. Koş oğlum. Koş Bruno Fernandes.
Hernandez with the tackle. This is Rashford.
Pasını veriyor Rashford'a doğru. Rashford gidiyor. O da pasını veriyor. Antonio Martial. O da sol kanata bıraktı Bruno Fernandes. Bakalım Bruno Fernandes ortasını yapabilecek mi?
Moving down the flanks here into the danger area.
Bruno Fernandes. Ah be.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Kötü bir şans. Ya bu arada oyuncularımı yükseltmedim arkadaşlar.
He showed a bit too much to the opposition there.
Tabii ki de yani belki yine böyle canlı yayınlar yaparsak forma ve logo da yapmayı düşünüyorum.
Martial. Striker's ball.
Ve bir gelse bize var ya. Forma ve logo yaptıktan sonra zaten tam bir Manchester United olacağız.
It's with the striker.
Onu da belki öbür canlı yayınımızda yapabilirim.
Martial.
Hemen şöyle verdik. Scott McTominay dışarı.
Shoots.
Evet arkadaşlar, tekrardan hatırlatmalarımızı yapalım.
Let's take another look at that.
YouTube ve Omlet Arcade'den de takibinizi alırım arkadaşlar.
That first shot missed the goal. They'll have to sharpen up. Defender then back on the ball.
Far Cry 1 serilerimiz var YouTube'da.
That's good link-up play.
Şu an mevcut 6 bölümlük.
Passed inside.
6 bölümden sonraki 7, 8, 9.
Nice work there.
yani Far Cry 1 serisi bitecek.
Passed well.
Ondan sonra başka serilere başlayacağız. Ondan da haberdar olmak için Instagram'dan takip edebilirsiniz. Çekmek yani istediğiniz bir oyun varsa Instagram'dan yazın.
Oh, well timed.
Biz de çekelim arkadaşlar. Aklımıza çünkü başka seri oyunlar söyleyin, biz çekelim. Şimdi verdi Rashford.
This is this the moment? Is Rashford.
Rashford vurdu ve gol.
Oh, nice finish there. And that is a fantastic goal.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Rashford'la ilk golümüzü attık bu maçta.
Let's see that one again.
Görmüş olduğunuz gibi işte Rashford'la golümüzü attık.
And we're back underway, but how will this team respond?
İkinci yarıda belki bir değişiklik yapma şansım olabilir. Ondan dolayı şöyle Cavani, aferin lan, çok iyi oynadı.
Martial.
Martial. Martial gidiyor.
Oh, he must score.
Martial ve ikinci gol.
Martial! And there it is. Goal. The manager will be really pleased with finishing like that.
İkinci golümüzü atıyoruz arkadaşlar. Bu canlı yayından sonra online yere gideceğiz.
He'll do wonders for his confidence too.
Online yerde maç yapacağız. Yani gerçek oyuncularla.
It's 2-0.
Şimdilik böyle kendi ligimizde bir maç atalım şöyle. Edinson Cavani aldı. Bakalım orada nasıl zorlanacağız.
Well timed and good defending.
Şimdi geçmedi Edinson Cavani'nin pası ve ilk yarı bitiyor.
And it's half-time then.
Şimdi bir takım yönetimine gitmek istiyorum. Bir takım yönetiminde yorulan oyuncularımız var. Değiştirmek istediğim oyuncular var. Şöyle bir Fred ve Pogba'yı tekrardan şöyle alalım arkadaşlar. Bakalım takım ne kadar güçleniyor.
It's the second half. Some fresh changes have been made.
Evet. Şimdi.
The defenders back on the ball.
Bu arada karşı takımın ismi neydi? Şöyle bakmak istiyorum. Portimo'ymuş.
He dribbles the ball forward.
Portimo ileri doğru gidiyor.
Oh, determined challenge there.
Şimdi Juan Mata verdi pasını Edinson Cavani'ye.
Cavani.
Cavani de bıraktı Martial. Martial gidiyor ve Martial 3.
Great skill from... Oh, it's a clear chance.
golünü aşırtarak atmak istiyor.
And it was close to missing.
Kale direğinden dışarı diye bir yazı geldi üstten.
But the woodwork was on his side.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir goldü.
So, we're off again here.
Çok hoş bir goldü arkadaşlar. Şimdi Rashford verdi pasını Edinson Cavani döndü şimdi.
Cavani.
Edinson Cavani aşağı doğru baktı şimdi.
Now it's Pogba.
Paul Pogba. Pogba da verdi.
Cavani.
Cavani tekrardan oynadı.
Martial.
Antonio Martial verdi araya Rashford.
Striker's ball. Gets the shot in.
Rashford.
He got a good hand behind that.
Of, çok iyi vurdum ya. Şimdi Makedo. Makedo şansını kullanmadan taşa attı.
Ball's crossed the line. It's out of play. And the manager's making a change here.
Evet, karşı takım bir oyuncu değiştirdi.
It's with the striker.
Şimdi Fred aldı topu. Fred aşağı doğru verdi Antonio Martial.
Not going easy on the opposition today. They're hungry for more.
Bir boşluk gördü Rashford.
And he stayed onside.
Rashford topu aldı. Rashford bir orta.
Surely now.
Antonio Martial.
Pulls the trigger. There's literally no stopping him today.
Harika bir gol.
He's got his hat-trick.
Harika bir gol Antonio Martial'den hat-trick yapıyor.
Let's see that one again. And the referee gets the game going again.
Maçımız şu anda 4-0.
Şimdi Rashford tekrardan aldı. Rashford gidiyor.
The shot's on.
Rashford, oha. Lan penaltı ver lan.
Oh, that's gone out of play.
Penaltı vermesi lazımdı.
Let's take another look at that wonderful save.
Paul Pogba şimdi ileri doğru baktı.
And that's into the box.
Harry Maguire'ın kafası savunmadan sekti.
And this really takes the pressure off the defence.
Şimdi aldı Fred. Harika sokuldu. Orada penaltımızı vermesi lazımdı ama vermedi.
Striker's ball.
Rashford, Martial, of harika bir paslaşma.
Martial.
Pogba, of bir hareket. Paul Pogba.
Pogba in space. Oh, good block there. And he stayed onside.
Oğlum şu kaleci çok iyi derken Martial bir rovaşata.
Martial! Good block there.
Bu canlı yayın özel bir rovaşata gelseydi çok iyi olurdu ama
That's good link-up play. Oh, they needed to get that one away, and they have.
mümkün değil. Taç.
And that's a throw-in. Time for a fresh pair of legs here then.
Karşı takım yeniden bir değişiklik.
Well, with the calibre of players on the bench, not surprised the manager will be making some substitutions.
Russell verdi Paulinho'ya. Paulinho da pasını verdi sağa. Sağ verdi Hackman.
Defender then back on the ball.
Sağ tekrar. 87. dakika. Juan Mata aldı.
Oh, well timed.
Pasını verdi şimdi Edinson Cavani'ye.
Cavani. It's with the striker.
Martial gidiyor. Martial. Martial ve gol.
Just the keeper to beat, his teammates storming, and rightly so.
Martial de golünü attı.
Great stuff.
YouTube'a gelen oğlum Metarcı diye gelen arkadaşlar tekrardan selamlar.
Let's take another look at that.
Takibinizi alırım her iki taraftan da. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Çok güzel bir gol attım. Görmüş olduğunuz gibi. Bakalım bundan sonra da bir
And the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage time.
online oynama yerine geçebilirim. Canlı oyuncularla oynama yeri. Şimdi evet ve maç bitiyor.
And there we have it, goals flying in today from the winning team.
Kazanan Dream League FC 5-0 Portimo'yu yendik arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi.
They'll be celebrating in style tonight.
Tamamen United takımı kurmuş bulunmaktayım arkadaşlar.
Yep, no arguments there. Great performance from a player who really is in fine form.
Belki öbür canlı yayında şey yapabilirim. United forması, United logosu ama bu canlı yayında yapmayı düşünmüyorum. Öbür canlı yayında yaparım. Tekrardan şuraya bir kadromuza bakalım. Gücü düşük olan varsa şöyle yükseltelim diyeceğim. Evet, şunların gücü düşük. Şöyle hemen. Şimdi McTominay ile Bruno Fernandes varmış. Ben onları tekrardan şöyle Fred'i ortaya, Pogba'yı da şuraya almak istiyorum. Evet, şöyle bir yayınımıza bakalım. Bakalım şöyle yayınımıza. Yanımıza şu anlık gelen yok. Vardı, bir kişi vardı yayınımızı izleyen. O da çıktı. Evet. Şöyle bir geri gelelim isterseniz. Şöyle kulübüm yeri var. Stadyumumuz şöyle görmüş olduğunuz gibi stadyumumuz çok güzel. Yani böyle, yani çok güzel bir stadyum yapmayı düşündüm. Köşeleri şöyle pençeli yaptım. Orta sağ solda açık böyle. Zaten şu üst altta açık. Çok güzel bir görünüm verdim. Şimdi bakalım bizi çok zorlamazsa bir şu online maç yerine girelim arkadaşlar. Gerçek kişilerle bir oynayalım. Bizi zorlayacak mı? 5-0 Portimon'un üstünlüğünden sonra bir canlı yayın, yani canlı oyuncularla bir oynayalım.
Evet, rakiple bağlantı kuruluyor. Takım hangi takımla oynayacağız bakalım. Bir bulunsun hangi takımla oynayacağız. Evet, rakiple bağlantı halen kuruluyor. Rakiple arasındaki bağlantı değerlendiriliyor. Bağlantı kalitesi yetersiz diyor. Yeni, yeni rakip bulunuyor. Biraz bekleyeceğiz. Evet. Şöyle tekrardan. Evet. Evet. Takımımızı bulduk. Takımımızın bayrağını görmüş olduğunuz gibi İsrail mi? Ne o? Evet. Onun kadrosunda Courtois, Marcelo, Varane, Ramos, Odriozola, Toni Kroos, Casemiro, Modric, Hazard, Benzema Junior var. Yani çok zorlayacak. Yani buradan bakılınca çok zorlayacakmış gibi gözüküyor. Belki yenebilirler. Bilmiyorum. Evet. Real Madrid CF. Bir de Real Madrid takımı kurmuş. Evet. Top bizden başlıyor görmüş olduğunuz gibi.
Well, the players can't complain about the atmosphere.
Yani biraz kasacak, kusura bakmayın. Bir değerlendirelim bu canlı maçı.
It is absolutely buzzing here.
Fred.
Next 90 minutes should be captivating.
Pasını ver. Oha, Hazard hayvan gibi koşuyor. Kesin şey basmışlardır yüzük. Şimdi Casemiro araya oynadı.
Here's Junior.
Junior pasını ama abi yani şu an internet sıkıntımız var.
Hazard. Oh, there's an opening here. Off the woodwork.
Oha, direkten.
So close.
Şu an küçük bir internet sıkıntımız var arkadaşlar.
Striker's ball.
Junior, Vinicius Junior Benzema'yı oynadı.
The shot's on.
Benzema gidiyor ve gol atıyor derken dışarı.
Pulls the trigger, and that's well wide. And that's a goal kick. Nighttime setting, absolutely perfect for football.
Şöyle boşluğa ben bir bırakmak istiyorum.
Let's hope the weather holds out.
Şurada küçük bir boşluk gördüm. Abi biraz daha uzak olabilirdi ya.
The defender could be in trouble here. He's found an opening. Shoots! His teammates swarming, and rightly so.
Ah be, çok kötü bir gol yedik. Çok kötü bir hataydı.
Great stuff.
Eden Hazard golünü atıyor ama şu an bir internet sıkıntımız olduğu için şu an fazla kasmalar olabiliyor.
Let's see that again. The players have finished celebrating, and we're back underway.
Mesela pas aşınmalar olabiliyor.
And with the defender now, Mata.
Juan Mata şimdi ortaya oynadı. Martial hızlı dönmek isterken Casemiro araya giriyor.
Oh, well timed.
Yani bu oyuncularını yükseltmiş belli ki %100 belli zaten.
Quality defending there. What a well-timed tackle.
Bendeki oyuncular da 80'lik 90'lık koşan oyuncular ama ben yükseltmediğim halde.
De Gea collects.
Evet, De Gea ileri doğru atıyor.
Forward from the keeper.
Bakalım şöyle, Odriozola mıydı o? Evet, Odriozola taça çıkmadan hemen Phil Jones aldı topu ileri doğru.
And he plays the ball back. Martial.
Şimdi Martial döndü. Uf abi, bir gol atarsak var ya. Abi ya çok gecikiyor.
Tackled by Ramos.
Çok şut yani dönmeler çok gecikiyor.
Modric.
Evet, Modric verdi pasını.
Benzema.
Karim Benzema geçemiyor Jones'u.
Jones. That is a fine tackle. Good ball.
Juan Mata Pogba'ya hızlı bir şekilde oynayan arkadaşlar. Juan Mata, Martial şurada.
Martial.
Martial, of ya.
Good defending.
Martial orada bir kesmeseydi var ya. O Edinson Cavani'yi de alıp giderdim yemin ederim. Eden Hazard hareketlere bak. Ben şuna bir ay faul yapmak zorunda kaldım ya.
And it's opened up here. Hazard shoots. And it's hard into the bottom corner.
Ama gol. Yine Eden Hazard. Yani olsun arkadaşlar, olsun.
Well, let's take another look at that. And we're back underway, but how will this team respond?
Phil Jones pasını atıyor şimdi Juan Mata'ya doğru. Juan Mata o da verdi Martial'e doğru.
Mata. Martial.
Martial o da bıraktı. Cavani. Abi geri dön. Çıkamayız biz buradan.
Jones. He showed a bit too much to the opposition there.
Çok kötü ya.
He's got the ball at his feet. He must score, surely. Junior, well-worked goal.
Ah be.
Great finish.
Neyse arkadaşlar, ben yani çıkmak zorundayım.
What a fantastic goal. It means a lot to the player.
Çünkü şu an çok kötü bir internet sorunuyla karşı karşıyayım.
Should give him the confidence to grab more.
Çünkü bir şey, ah be, devam etti, tekrardan bastım. Evet, bakın yayın bağlantısı kararlı değil diye bir yazı geldi zaten, siz de görmüş olduğunuz gibi yukarıda. Neyse, çıkıyoruz. Son bir şeye bakalım isterseniz. Bir kadromuza son bir kez bakalım. Görmüş olduğunuz gibi zaten Manchester United kadrosu. Arkadaşlar bu yayında bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Omlet Arcade ve YouTube ortak canlı yayın. Omlet Arcade ve YouTube'dan da takip ederseniz çok iyi olur. Like'ınızı esirgemeyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öbür canlı yayın videomuzda United forması ve logosu yapacağım. Öbür canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kesinlikle.